Saygıdeğer canlar, lütfen telefonlarınızı üzerine alın. Saygıdeğer dostlar, bugün içimizin hiçbir varlık buna gerçekten kayıtsız kalamaz. Vicdanı varsa bir insanın böyle bir acıyı, böyle bir ölümü kimseye alarak bunu paylaşalım değerli canlar. Bakın ki çok acı bir gerçek. Gelinliği şu an tabutun üzerinde olan bacıyı biz az evvel de söyledik. Keşke düğününü paylaşsaydık, keşke mutluluğunu paylaşsaydık. Özellikle böyle bir şehirde yaşıyoruz ki Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zayıfetil mevt, sümme ileyna turcaun. Olsun İmam Ali el Mürteza Efendimiz. Selat ve selam sana olsun. Selat ve selam sana olsun Muhammed Bakır Vefa Efendimiz. Selam. Mezarlık bekliyor değerli canlar. Hakkınızı bacımıza helal ediyor musunuz? Değerli canlar, Emine Fulya kardeşimiz bugün Dar-ı Fani'den Dar-ı Baki'ye göç etmiş. Dünyasını değiştirmiştir. Üzerinizde kalan dünyalık, ahiretlik kapı komşu haklarınızı helal ediyor musunuz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hep beraber üç sefer ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Evet, sağ tarafa doğru gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah.
Ben Elazığ Barosu'na kayıtlı avukat Derya Demir, Bahar'ın babasının avukatıyım. Olayla ilgili basında yer alan bazı sıkıntılı açıklamalar nedeniyle ayrıca bir açıklama yapma gereği duyduk. Babası ve Bahar'ın ailesi Bahar'ın zorla kaçırıldığı iddiasında akşam saatlerinde Bahar kardeşimi parka götüreceğim diye evden çıkmış, evden ayrılmış. Daha sonrasında da Bahar'dan herhangi bir haber alınamamış. Bahar'ın zorla kaçırıldığı iddiasında ayrıca adı geçen şahısla alakalı, olayın failiyle alakalı e, herhangi bir beraberliği kesinlikle söz konusu değilmiş Bahar'ın. O yüzden basında geçen e, sevgili e, durumları da her gerçeği yansıtmamakta.
E, olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Sadece e, basında yer alan bilgi kirliliğini önlemek adına böyle bir açıklama yapma gereği duyduk.
Herhangi bir e, tanışıklığı yok.
Ailesi herhangi bir tanışıklığının veya gönül ilişkisinin veya sevgililik durumunun olmadığını e, bildirdiler bize. Evet. Fakat Bahar dediğim gibi evden hazırlıksız bir şekilde çıkıyor. Bir yere gitme e, kastıyla hareket etmemiş. Evden hazırlıksız bir şekilde kardeşimi parka götüreceğim diye evden ayrılmış. E, olay sonrası bir daha da babası zaten Bahar'a ulaşamamış. Telefonlarını aramış. E, ulaşamamışlar bir daha Bahar'a. Olay bu şekilde.
Aileye kim haber veriyor olayı?
Aileye de daha sonradan Bahar'ın arkadaşlarından birkaç kişi ulaşıp onlar e, bilgi vermişler. Bizim de bilgimiz bu yönde.
Böyle, böyle gidelim abi. Böyle gidelim, böyle gidelim. Hadi bu tarafa gel, bu tarafa gel. Kaldır abi, biraz kaldır abi. Dayının üstüne otur, gideceğiz. Kaldır abi. Neden yaptınız? Pişman mısınız?
sekiz yaşındaki Emine Fulya dün gece olay yerinde bıçaklanarak öldürülmüştü. İşte katil zanlısı da şu anda adliyeden çıkışı gerçekleştirildi. Neden yaptınız? Pişman mısınız? Pişman mısınız? Bir şeyler söyleyecek misin? Neden öldürdün?
Gel abi. Pardon.
Şeyi de bırak oraya.
Önceden çok içten gülümsüyordum ben. Şimdi gerçekten bile gülümsesem, kahkaha bile atsam saniyesinde aklıma geliyor her şey. Nasıl vazgeçtiğim.
Yaşım yirmi iki. Bir yirmi iki yıl daha yaşar mıyım bilmem ama bu gözlerime çöken ağırlığın elbet hesabını sorarım. Beni bu şehrin karanlığına gömle git, unuttuğum.
Sen kadınsın gülemezsin, tırnaklarına oje sürsen araba falan süremezsin. Kocan ne derse o olur, ona karşı gelemezsin. Sen sokakta gezemezsin, sen geceyi sevemezsin. Sanat senin neyine, hayal senin neyine. Kır dizine otur evinde, ses çıkarma.
Ne yaparsam olmuyor, olmuyor eskisi gibi. Güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi.
Kızmak ayrı, darılmak apayrı bir şey. Küskünlük olsa belki geçerdi de ben seni sildim ya.
Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar.
Eskiden gülümsemek kolaydı, şimdi ölüm gibi.
Sen mutlu olmadıktan sonra yanlış anlama, sen de mutlu olamazsın. Zulüm olurum hepinize. Bela olurum yani, anladın mı? Burada hepiniz benim mutluluğum için var olmak zorundasınız ya.
Seni hiç kimse sevemez. Ben var olduğum sürece. Ben hiç kimseyi sevemem. Sen var olduğun sürece.
Seni hiç kimse sevemez ben var olduğum sürece.
Seni. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini.